Ödemiş'te yaşayan vatandaşlar için İzmir Büyükşehir Belediyesi Ödemiş Yerel Hizmetler binasında ESHOT kartları basımı yapılıyor. Vatandaşlar artık bu işlem için İzmir'e gitmek zorunda kalmıyor. Ödemiş, Kiraz, Beydağ ve Tire ilçelerinde yaşayan vatandaşların indirimli ve ücretsiz fotoğraflı ESHOT kartlarının basımları yaklaşık bir ay önce başladı. altmış beş yaş üzeri ücretsiz, engelli ücretsiz, altmış yaş üzeri indirimli, sağlık personellerinin, öğrenci ve öğretmenlerin indirimli ESHOT kartlarının basımı gerçekleştikten sonra personel tarafından telefon ile kişilere bildiriliyor. Haftada dört yüz vatandaşın başvurduğu uygulama için altmış ve altmış beş yaş üstü vatandaşların kimlik fotokopisi ve bir adet biyometrik fotoğraf ile kuruma başvurması yeterli oluyor. Öğrencilerin ise öğrenci belgesi ve bir adet biyometrik fotoğraf ile başvuru yapması yeterliyken, sağlık personellerinin, öğretmenlerin ise durumlarını bildirir belge ve bir adet biyometrik fotoğraf ile başvuru yapması gerekiyor. Engelli vatandaşların ise engelli raporu ve bir adet biyometrik fotoğraf ile kuruma başvurması yeterli oluyor.
Sabahtan beri kart veriyorum.